Sturmtiger düşman siperlerini yok etmek için tasarlandı. Alman ordusu için muazzam bir güçtü. Üzerinde MG-34 makineli tüfek vardı. Dev roketi 2,5 metre kalınlığındaki duvarı deliyordu. 5,5 kilometre uzunluğunda menzile sahipti. Zırhı 150 milimetreydi. Topu 380 milimetre. Ancak bu top tam 351 kiloydu. 4-5 kişilik mürettebat vinç kullanarak bu mermileri yüklüyordu. Ama bu canavardan 18 adet üretilebildi. Genellikle hasar görmüş Tiger 1 tanklarının şasisi üzerine monte edildiler. Sturmtiger tam 68 ton ağırlığındaydı. 1944'te Alman kuvvetlerinin Ardenler saldırısından sonra savunma için kullanılmaya başlandı. Düşman askerleri tarafından yok edilmesi çok zordu. Büyük çoğunluğu mekanik sorunlardan dolayı yolda kalıyordu. Alman askerleri düşmanın eline geçmesin diye onu imha ediyordu.